beş bin yıllık geçmişi olan Troya Antik Kenti iki bin on sekizin Troya Yılı ilan edilmesiyle daha da dikkat çekiyor. Bölgeye ilgiyi arttıran çalışmalardan biri de Troya Kültür Rotası projesi. Çanakkale Tarih ve Kültür Vakfı tarafından Çanakkale Valiliği ortaklığında yürütülen projeyle Çanakkale'den Asos'a kadar olan köylerdeki kültürel ve doğal miras korunurken yapılan çalışmanın sosyoekonomik kalkınmayı da beraberinde getirmesi hedefleniyor. Troya Kültür Rotası projesi, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı ve Anadolu Efes ortaklığıyla yürütülen Gelecek Turizm'de kapsamında destekleniyor. Ben de Birleşmiş Milletler Kalkınma Programı Türkiye İyi Niyet Elçisi olarak projeyi desteklemekten mutluluk duyuyorum. Projeyle Çanakkale'den Asos'a kadar yüz yirmi kilometrelik yolun sürdürülebilir turizm anlayışı çerçevesinde düzenlenmesi ve yürüyüş rotalarının belirlenmesiyle çalışmalara başlandı. Böylece bölgenin farklı arkeolojik, tarihi, kültürel ve doğal değerlerini birbirine bağlayan uluslararası standartlarda bir kültür rotası oluşturuldu. Rota üzerine tabela ve işaretleme çalışmalarının yanı sıra çevre temizliği de yapıldı. Troya yakınından başlayan rota yirmiden fazla köyden geçerek Asos Antik Limanı'nda son buluyor. İnanıyoruz ki tarih ve kültüre gösterilen saygı ve özen sürdürülebilir turizmi destekleyecek, sürdürülebilir turizm ise daha güçlü hayatları ve daha yaşanır bir gezegeni beraberinde getirecek.